Merhabalar. Memurun Gündemi yayınıyla yeniden karşınızdayız. Bugün daha çok toplu sözleşme görüşmelerini konuşacağız. 8. dönem toplu sözleşme şurada 3-4 günlük bir zaman kaldı. 3-4 gün sonra toplu sözleşme görüşmeleri başlayacak. Bugün daha çok toplu sözleşme görüşmelerini konuşacağız. Onun dışında da elbette ki daha farklı bir iki gündeme de yine değinmeye çalışacağız. Şimdi toplu sözleşme görüşmeleriyle ilgili daha önce biz bundan 3-4 ay öncesinde zaten sendika olarak 8. dönem toplu sözleşme taleplerimizi açıklamıştık. Bir hafta 10 gün öncesinde de tekrar bunu açıkladık. 24 Temmuz 2025 tarihi, yani Perşembe günü saat 12'de de yükseköğretim tazminatının idari personele de ödenmesi için Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı önünde eylemlerimizi gerçekleştirmiştik. Şimdi gelelim toplu sözleşme talep kısmına. Yani biz ne talep ediyoruz? Yetkili sendika ne talep ediyor? Hükümet bu zamana kadar toplu sözleşmelerde neleri teklif etti ya da hangi konularda anlaşma sağlandı? Bu yapılan anlaşmalar kamu çalışanının hakkını, hukukunu korudu mu? Bu kısımlara gelelim. Şimdi ilk olarak sendikamızın toplu sözleşme talebi kısmına geldiğimiz zaman genel zamlar ya da kamu çalışanlarının geneline ilişkin düzenlemelerle ilgili biz öncelikle maaş artışlarıyla ya da maaş zamlarıyla ilgili söylediğimiz Ocak ayından beri, daha öncesinde de zaten sürekli dile getiriyorduk ama Ocak ayından beri her hafta dile getirdiğimiz bir husus var. Nedir bu husus? Masada enflasyonun gölgesi olduğu sürece kamu çalışanının 8. dönem toplu sözleşmeden de 9'dan da 10'dan da 11. Dönem toplu sözleşmeden de kazanımla kalkması, gelirini bir üst kademeye çıkarması, alım gücünü bir üst kademeye çıkarması, yaz tatillerinde ya da işte yaz aylarında bir hafta <coughs> 10 günlük tatil planı yapabilmesi için enflasyonun masadan kaldırılması gerekiyor. Enflasyon masada olduğu sürece bu söylediklerimizin hiçbirinin olmayacağını Ocak ayından beri her hafta söylüyoruz. Ondan öncesinde eylemlerini de yaptık. Defaten yine dile getirdik. Niçin bunu yapıyoruz? Çünkü enflasyonun olduğu yerde Alım gücünün artışından, gelirin artmasından söz edilemez. Oradaki artışların tamamı nominal artışlardır. Tamamı sadece marketlerdeki fiyat güncellemelerine benzer bir güncellemedir. Hatta marketler doğrudan nispi fiyatlarını koruyarak güncellemeler yaparken ücretler maalesef nispi fiyatları korumada yeterli olmuyor. Örneğin A malına karşı memur maaşının oranı ile oranı 3 yıl sonrası dönemde çok büyük farklılıklar oluşuyor. Niçin? O ürün kendi fiyatını, nispi fiyatını korurken memur maaşları nispi fiyatını koruyamadığı için, yani aslında daha anlaşılabilir şekilde söylemek gerekirse alım gücünü koruyamadığı için çok büyük uçurumlar meydana geliyor. Bunun tek sebebi enflasyonun masada olmasından dolayı. Enflasyon her halükarda maaşlara yansıtılacak mı? Yansıtılacak. Yok enflasyon farkı, yok şu, yok bu. Sonuç olarak yansıtılacak. O zaman bu enflasyonu bizim her toplu sözleşme masasında sanki çok büyük bir iş başarıyormuş gibi tekrar tekrar konuşmanın anlamı yok. Bununla ilgili bir kanuni düzenleme yapılır. Enflasyon şu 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 aylarda ya da işte her ay, artık 3 ayda bir neyse memur maaşlarına doğrudan yansıtılır diye karar alınır. Toplu sözleşmelerde sadece zam konuşulur. Eğer bu sisteme geçilirse kamu çalışanı bir adım ileri gidebilir. Geçmediği sürece şu an bir yandan da yetkili sendikanın taleplerine bakıyorum. Talepler kısmında çok böyle sayılar anlamında, oranlar anlamında baktığımız zaman çok büyük durumlar karşımıza çıkıyor. Yok işte taban maaşa 10 bin lira teklifler, talepler, %80'e varan yıllık oransal artışlar talep ediliyor. %3, %5'e imza atılıp enflasyon farkıyla sözde kazanım elde ettik diye ortalıkta dolaşılıyor. O ayrı bir konu ama sonuç olarak taleplere baktığımız zaman çok büyük sanki oranlarmış gibi görünüyor. Bir de kümülatif olarak %46 zam teklif edildi diyor. 2027 yılı için, 2026 yılı için %88 artış. 2026'da Merkez Bankası'nın beklediği enflasyon oranına baktığımız zaman %20'lerde. %20'lerde, hatta 20'nin altına bile düşmüş olabilir son zamanlardaki hedeflemeler ya da tahminler. %20 olduğunu varsayalım. %20 ise eğer %88 ne kadar talep edersen et, verilecek artış maksimum %20-22'dir. Yani o da nedir? %12'ye 8'dir. %8'e 12'dir. 13'tür. Buna benzer bir 2026'da ya hakem heyetiyle ya da masada anlaşılarak bir sistem ortaya konacak. Bir anlaşma sağlanacak. Hakem heyetiyle de olsa anlaşma sağlanmış gibi oluyor. Doğrudan imzalar da atılsa anlaşma sağlanmış gibi oluyor. Ancak bu anlaşılan oranların hiçbiri kamu çalışanının hakkını, hukukunu korumuyor. Niye korumuyor? Bunu 7 toplu sözleşmede gördük. Yani ilk defa toplu sözleşme yapılıyorsa o kadar emin konuşamazdık. Ama 7 dönem toplu sözleşmede kamu çalışanı her toplu sözleşmede biraz daha geriye düşürüldüğü için, her toplu sözleşmede biraz daha kaybetmeye mahkum edildiği için 8. dönem toplu sözleşmede de eğer enflasyon masada olursa, eğer enflasyonun gölgesinde geçen bir toplu sözleşme gerçekleşirse yine önceki 7 toplu sözleşme gibi 8. dönem toplu sözleşmede kamu çalışanının kaybetmesine neden olan bir toplu sözleşme olacaktır. Oransal kısım da bizim talebimiz net. Enflasyon maaşlara doğrudan yansıtılmalı. Sonrasında taban maaşa zam mı talep ediliyor? Oransal olarak zam mı talep ediliyor? Ne edilirse edilsin enflasyondan sonra talep edilmesi gerekiyor. Bu olmadığı sürece hiçbir talebin bizim gözümüzde bir anlamı yok. Bunu baştan söyleyelim. Şimdi gelelim iş kolları kısmında 24'ünde eylemini yaptığımız yükseköğretim tazminatı ile ilgili ve diğer üniversite idari personelinin sorunlarına ilişkin Eğitim Bir Sen ne diyor? Burada toplamda 94 maddelik, hatta son hükümler oralar şey değil, 94 maddelik talep dosyası var. 94 tane madde var. <coughs> Bu 94 maddenin 68'e kadar hemen hemen tamamı Milli Eğitim'de çalışan öğretmenlerle ilgili, arada bir iki tane farklı çalışanlarla ilgili de var. Milli Eğitim memurları kısmında olsun ya da akademisyenin bir iki ön sıralarda olan farklı yan ödemelerinden kaynaklı bir durumlar. Bunlar da genel itibariyle daha önce kararı alınmış her toplu sözleşmede tekrarı yapılan hususlar. Bu dediğimizde yeni hak da değil, akademisyene de hak aldıkları yok.
69. maddede, yani toplu sözleşme masasında iş kollarına yönelik masada konuşulacak. 68 maddede anlaşma sağlanacak ya da ertelenecek, bir sonraki toplu sözleşmeye bırakacak. Her neyse 68 tane madde konuşulacak. Sonra 69. maddeye eğer gelinirse, hiç gelindiğini görmedik. 20-25 maddenin ötesine de geçtiğini görmedik ama hadi diyelim bu toplu sözleşmede ilk 20 günü çok verimli çalışıldı. 68 madde geçti. 69. maddeye gelirse eğer, üniversitelerde 657 sayılı kanuna tabi olarak çalışan personele geliştirme ödeneğinin ödenmesi. 69. maddede eğer görüşürse geliştirme ödeneğini talep etmişler. 70. maddeye geldiğimiz zaman yine 657 sayılı kanuna tabi personele yükseköğretim tazminatı ödenmesi. Sonra 71'de ek ders ücreti gösterge rakamının arttırımlı uygulanması muhabbeti var. Bunlar akademisyenle ilgili, yine akademik teşvikle ilgili var. Doçent unvanı ile ilgili var. Sonra üniversitede görevli 650 sayılı kanuna tabi personel döner sermaye ödemeleri kısmında bir talep var sözde. Doktor öğretim üyelerine var, araştırma görevlilerine var. Mali hizmetler uzmanlarının ücretleri demiş. Yani bunun ayrıntısını muhtemelen açıklamada yazıyordur ama mali hizmetler uzmanlarını da 77. talepte eğer sıra gelirse muhtemelen 20. toplu sözleşmede falan gelir herhalde buna sıra. Çünkü sürekli şey geliyor. Sürekli yeni talepler geliyor. Hani şu örneğin şu an 70 kaçıncı? 77. sıradayız. O zaman her toplu sözleşmede 20 atsa 4. toplu sözleşmede, bundan sonraki takip eden 4. toplu sözleşmede bize sıra gelir gibi düşünülüyor. Ancak o iş öyle olmuyor. Çünkü yeni yeni öğretmenlerin talepleri, beklentileri hep ön sıralarda yer alıyor. Bunu nereden görüyoruz? Daha bir yıl olmadı kurulalı Milli Eğitim Akademisi miydi? Tam adı. Şurada vardı sanki bir yerde. Milli Eğitim Akademisi'ydi sanırım. Milli Eğitim Akademisi'ndeki sorunlara yönelik talepler ön sıralara koymuşlar. Yani bir yıl önceki meydana gelen sorunu yıllardır insanlar sorunumuz çözülsün diye bekliyor. Ama bir yıl önceki olan bir olayı sanki çok büyük sorunmuş gibi, sanki üniversitelerde çalışanların sorunlarının tamamından önemliymiş gibi daha ön sıralara koymuşlar. Bunun gibi çok fazla sorun var. Bunlar çözüldükçe alta düşüyor. Onun yerine yeni sorunlar geliyor. Yeni durumlar geliyor ya da aynı durumu sürekli her toplu sözleşmede tekrarı şeklinde yazıyorlar. Gelelim 78.
Sırada fazla çalışma ücretinde artış istemiş. 79. maddede idari personelin, yani öyle özensiz hazırlanmış ki bir yerde 650 sayılı kanuna tabi personel diyor. Bir yerde de idari personel diyor. Ya arkadaşım, hazırlıyorsan bunu en azından kendi içinde tutarlı olman gerekiyor. Bir yerde 650 sayılı kanuna tabi devlet memuru, devlet memuru ibaresini de kullanmamışlar bu arada. Devlet memuru ya da 650 sayılı kanuna tabi personel diyorsan diğerinde de aynısını söyleyeceksin. Ya da hepsinde idari personel kısmını kullanacaksın. Sanki farklı farklı çalışan grubuna talepte bulunuyorlarmış gibi bir de kısaca laf eveliği yapıyorlar. Başka bir şey değil. İdari personelin yükseköğretim kurumları arasındaki yer değişikliği talep ediyorlar. Hani çözmüştünüz? Hani Cumhurbaşkanı'na kuruluş gününde söyleterek üniversite idari personelinin tayin sorununu da çözdük diyordunuz. Niye o zaman talebe koydunuz? 79. talepte niye var? Ki 79'da niye var zaten? 79'da niye olduğu bir tarafa, çözdük diyorsunuz. 79 maddelerin içine koyuyorsunuz. Çözülen şeyi niye maddelerin içine koyuyorsunuz? Maddelerin içine koyuyorsunuz. Madem çözülmemiş niye 79. maddeye koyuyorsunuz? 79. maddeye koyarak hangi yılda çözmeyi planlıyorsunuz bunu? Neyse, sinirlenmeyelim. 80. maddede yükseköğretim kurumları merkezi yazılı sınavları ile ilgili maddeler var. Sonra aşağılara doğru teknik hizmet sınıfına da yazmışlar. İdari izin sayılan günlerde ders görevlerinin yapılmış sayılması. Ya bu çok mantıklı gelmiyor bana da, neyse, bizi ilgilendirmediği için yorumu yapmayayım ya. Yapılmayan dersin ücreti mi olur arkadaş? Doçentlik makam tazminatını 94. madde son madde olarak koymuşlar. Yani sonuç olarak 68. maddeye kadar gülelim, eğlenelim, coşalım demişler. Milli eğitimde keyfimiz yerinde demişler. 68'den sonra da yüksek öğretimin ne hali varsa görsün demeye çalışmışlar. Bu <coughs> yetkili sendikanın, Eğitim Bir Sen'in talebi. Eğitim Bir Sen'in bu taleplerinden üniversitelere bir kazanım çıkma ihtimali yani %0'a yakın. %1 demiyorum. %0'a yakın. 0,1 falandır. %0,1 ihtimalle maalesef Eğitim Bir Sen buradan bir şeyi, yani şu olursa, bunu onun için söylüyorum. Şu olursa Eğitim Bir Sen'den kaynaklı olmamıştır. Örneğin yükseköğretim tazminatının idari personele de verilmesiyle ilgili bir karar çıkarsa bilin ki bunu Eğitim Bir Sen yapmamıştır. Bilin ki bunu Memur Sen yapmamıştır. Çünkü az önce söyledim. Kaçıncıydı? 71. miydi? 71. talepti sanırım. Yok.
70. talep. Yükseköğretim tazminatı. 70. Talebe yazmışsan sen bu talebin çıkmasını istemiyorsundur zaten. Laf olsun, torba dolsun diye yazılmış bir talep. Eğer çıkarsa bilin ki buna Eğitim Bir Sen'in zerre kadar katkısı olmamıştır. Memur Sen'in yükseköğretim tazminatının idari personelde verilmesinde zerre kadar katkısı olmamıştır. Eğer zerre kadar katkısı olması isteniyor olsaydı ilk 20'de olurdu. İlk 30'da olurdu. İlk 30'un dışındaki hiçbir talep toplu sözleşmede enine boyuna konuşulup kazanıma dönüştürülmüyor. Hiçbir toplu sözleşmede örneği yok bunun. Görüşülerek. Eğer çözülmüşse toplu sözleşmeden bağımsız ya da yetkili sendikanın mücadelesinden, sözde mücadelesinden bağımsız bir şekilde çözüme kavuşmuştur. Yetkili sendikanın talepleri bu şekil ve bu yetkili sendikanın bu taleplerini gördükleri halde maalesef idari personel arkadaşlarımız hala Eğitim Bir Sen'in gücüne güç katmaya devam ediyorlar. Eğitim Bir Sen'e bu desteği verdiğimiz sürece biz daha önceki toplu sözleşmelerde 40'larda 50'lerdeyken şu an 70'lere gelmişiz. Artık idari personel bunu görmesi gerekiyor. Biz bunu görmediğimiz sürece biz bu durumdan bize Eğitim Bir Sen'den ya da Milli Eğitim Merkezli kurulan hiçbir sendikadan idari personele katkı olmayacağını görmediğimiz sürece ya da bunu tam anlamıyla altını kalın bir şekilde çizmediğimiz sürece idari personel olarak maalesef genelde TÜİK tarafından belirlenen, açıklanan enflasyon oranında artışlar alarak okula ya da çalıştığımız birimlere gider gider geliriz. Başka da hiçbir durumumuz olmaz. Tayin sorunumuz çözülmez. Yükseköğretim tazminatı, geliştirme ödeneği ya da diğer sorunlarla ilgili hiçbir sorunumuz çözülmez. Kariyer hakkımız, milli eğitimden gelen öğretmen, Diyanet'ten gelen imam, akademiden gelen polis, asker tarafından gasp edilmiş bir şekilde kariyerimizde, yani kariyer basamaklarımızdaki üst basamakları da onlara kaptırmış bir şekilde emekli olur gideriz ve kamuda çalışmanın getirdiği hakların en asgarisini bile alamadan çalışma hayatını sonlandırmış oluruz. Bunu biraz uzun konuşmuş olduk. Toplu sözleşme sürecini. Toplu sözleşme süreci daha yeni başlayacak. 3-4 gün sonra başlayacak. Yaklaşık olarak 20-22 gün sürüyor. Sonrasında genel itibariyle hakem heyetine giderse gidiyor, gitmezse 20-22'si gibi imzalar atılıyor. 20 günlük bir zamanımız var. Bu 20 günlük sürede yine gündemi takip edeceğiz. Üzerimize düşenin fazlasını yapmaya çalışacağız. 24'ünde bir eylem yaptık. Gerekirse bu ay içerisinde de yine yapacağız. Şu an için planladığımız bir eylem yok ama eğer gerekirse yapacağız. Dilekçe eylemlerimiz devam ediyor bu arada. Dilekçeleri topluyoruz. O dilekçeleri de yine Çalışma Bakanlığı'na teslim edeceğiz. Durum bu. Toplu sözleşme ile ilgili maalesef bizim çok büyük bir beklentimiz yok. Niye yok? Talepleri az önce söyledik. 70. sıradaki bir talepten fazla bir beklentimiz olamaz. Ancak biz üzerimize düşeni yine yapmaya, mümkün olduğunca idari personelin özellikle tayin sorununu, sözde çözdükleri tayin sorununu gerçekten sisteme bağlatmaya, yükseköğretim tazminatının idari personel ödenmesini sağlamaya, geliştirme ödeneğinin idari personel ödenmesini sağlamaya ve en önemli sorunlardan biri de üniversitelerdeki kariyer hakkının idari personele adaletli bir şekilde yararlanacak bir sistemin inşası için mücadeleye devam edeceğiz. Diğer sorunlar daire başkanları olsun, şeflerin sorunları olsun ya da işte mali hizmetleri uzmanlarının, kütüphanecilerin, kamu avukatlarının ya da kamu mühendislerinin ya da üniversitedeki mühendis ve teknikerlerin sorunları kısmı, onlarla ilgili çalışmalarımız var. Ancak bu dört sorun çözüme kavuşmadan üniversitelerde idari personelin gerçekten devlet memuru olarak, devlet memuru olduğunu hissederek çalışması mümkün değil. Bu dört sorun öncelikle çözüme kavuşması gerekiyor. Toplu sözleşme önümüzde bir aylık sürede toplu sözleşme ve kamu çalışanlarının en önemli gündem maddesi olacak gibi duruyor. Kamu çalışanlarına 2026-27'de ne kadar artış yapılacak? Bunlar çok büyük ihtimalle bu konular konuşulacak. Bunun dışında kamu işçilerinin toplu sözleşmesi durumu var. Kamu işçilerinin toplu sözleşmesi kısmında da yine kamu çalışanlarını ya da memurları doğrudan ilgilendirmese de sonuç olarak bütçe aynı, kasa aynı, kamu işçisine farklı, kamu çalışanına ya da devlet memuruna farklı bir zam politikası genel olarak huzursuzluğa neden oluyor. Bu noktada da bizlere gelen talepleri ya da işte şikayetleri üzerinden eğer gerekirse çalışmalarımızı yapacağız. Bunun dışında şu an Kamu çalışanları ile ilgili gündemlere baktığımız zaman daha çok bu ikisi toplu sözleşmeler üzerine yoğunlaşmış bir gündem var. İdari personelin gündemine baktığımız zaman da yine tayinle ilgili işlemler Yükseköğretim Kurulu'nun yapmış olduğu çok janjanlı bir çalışma vardı. Birebir eşleme ile ilgili üniversite idari personelinin tayin sorununu çözdük dedikleri ancak ortada hiçbir sistemin, yönetmeliğin, usul esasın, takvimin olmadığı bir çalışma. Bu çalışma ile ilgili de durumlar var. Onlarla ilgili de yeri geliyor, bazen şikayetler de geliyor. Bu şikayetleri de gerektiğinde ilgili yerlere bildiriyoruz ve eğer bu noktada da aksiyon almamız gerekirse o anda alacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Bir yandan kurumların yazışmaları devam ediyor. Bu yazışmaların sonrasında ne olacak? Muhtemelen Eylül-Ekim gibi biz özellikle tayin ve yükseköğretim tazminatını birbiriyle eşleyerek yapacağımız çalışmalarımız olacak. Yine Yükseköğretim Kurulu önünde etkili eylemlerimizi yapacağız. Yani şu an son 1-2 ay oldu sanırım. 2 ay gibi bir şey oldu. Bayram öncesinde bir iki yayın yapmıştık ama 2 ay civarı bir şey oldu. Yükseköğretim Kurulu önünde eylem yapmadık. Bu yapmayacağımız anlamına gelmiyor. Muhtemelen Eylül-Ekim gibi yine belli plan ve programlar içerisinde eylemlerimizi, çalışmalarımızı, etkinliklerimizi yapmaya devam edeceğiz. Şimdilik Memurun Gündemi yayınından aktaracaklarımız bu kadar. Herkese teşekkür ediyor. İyi çalışmalar diliyorum.